Bak terbiyesize, bak münasebetsize! Bana mı dedin bey? Fela öyle bok yermeyim, dırdağını! Şu eski reis olacak cömert Arif'e deyirum! Bilgin geberteci o herifi! Uyma şunlara, kıskanıyorlar seni! Uyma uyma değilsin ama seçimler yakın! İftira eder de ayağımı kaydıracak herif! Gördüğüm yerde gırtlağını ha şöyle sıkacağım gelin! Geliyor, geliyor! Gelmesin yerim onu! Kimi? Keserim onu! Küçük hanım geliyor, müjdemi isterim, bakın telgrafı! Nereden anladın? Açtım! İyi etmişsin! Yarın karayolu yolu ile geliyorum, cülsün! Allah'ıma şükürler olsun! İki senedir hasretten ölüyordum! Sen kendine bir kalem geç, karı! Aman bey! <gülüyor> <gülüyor> ben bu gelen yüzü pek anlamadım! Kimin de geliyor? Arkadaşı var Ya! ya. Ben bunu beğenmedim. Aman bey, gelecek olan kuş kadar bir kız, başımızla beraber. Tabii! Biliyorsun ben kalabalığı pek sevmem. Aa, ...Bir kişi ayol, aynı odada yatarlar. Ya! Değil Hadi öyle olsun! Hey, zürriyetine kurban olayım! Şuna bak Dürdane, melek midir nedir? Güzelliğe bak, şu güzelliğe bak! Böyle babadan ancak böyle bir kız çıkar. Meydandaki pastanede beklersek belki görürüz onları. O deli mi bunlar be? <laughs> Atansiyon ulan! Yuh! Yahu yoldan geldik be, kapıda mı kalacağız? If they don't open soon, I'm gonna break the door and get him! <laughs> um, understand what I mean? I'm gonna break the door! Aaaaah! <laughs> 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 <gülüyor> Eyvah, <gülüyor> <Metin>. <gülüyor> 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 hey, durun, ortalığı karıştırmayın. Ayıp ettin kız, misafiriz be. Hey, <laughs> <laughs> Getty, I'm hungry, benim karnısı <laughs> <sağ> aç. Lütfen, git ye. Very nice wine! Hey, What are you doing? Can the slide bottle in the fine? çok güzel, çok güzel! çok all these records are Turkish! You say, look, look, look! Yes, yes! Aa, yeter! Hımm! Aa, sende mi, Çiko? Hımm! Aaaa! Ya ne biçim oynuyorsunuz? Ah, Hay Allah hayat hiç göbek atmadınız mı? Böyle böyle a, yapılır mı? Göbek atın. A, Gö bak böyle göbek a, o, göbek ne bebek, ne göbek bebek, göbek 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 göbek

Aaa! Ne haber? Of! Oh! Hey! Orası babamın yatağı! E ben de bir şey yapmıyorum ki yatıyorum yahu! kirleteceksin! Teessüf ederim! Ne güzel uyuyacaktım! Nerede yatacağım şimdi? Dadım yatak yapar hepimize! Yürü denize gidiyoruz ha! şimdi hadi! Denize mi? Ha. Allah! Of! Hopacık! Of! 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 Of!

Ay! Ha bunlar hep bizim kızın mı, düğdüğanı? Ben de şaştım bey. Düğdüğanı, ha bu da mı bizim kızın? Tuf! Aman Allah'ım, bu ne? Ah, <laughs> ah. Bu ne be? Aa! Ulan mutfakta anarşi var! Bu ne gıda israfı be! Aa aa! Sebze vaata bak! Katalepsi halinde! Natürmort olmuş, şuraya bak, sovana bak! Dur bu ne be? Yavrucuğum, acıkmış mı ne? Hepsini o Yok canım! Geliyoruz dediğine göre yanındaki kızla beraber! Herhalde obur ve pasaklı bir kız! <laughs> Sus! Misafirimiz! Peki nereye bu kız? Belki de banyodadır. Bir bakalım gel. Hadi. <laughs> Gülten kızım, <laughs> Sevcini <'u> kızım, <gülüyor> buraya. <gülüyor> Kuzuların kuzusu. Anne nereye bu kız? Gülten, Gülten, Rabbi yasır ve la tuassir. kim yatmış ya buraya? Bilmem. Bizim kızın saçı ha boylu muydu? Bilmem. Nasıl bilmesin, çıkardın kızın kılını tanımaz mısın? Peki nereye bu vakit bu kız şimdi? Kasabayana gitti acaba. Kime gidecek? Kimse tanımaz ki onu. Aman be, jandarmaya telefon et! Alo! Karakol mi? Allah Allah! Benim kız mı? Görüyorum! Ne olmuş? Kız karakoldaymış! Aa, neden? Gıçı çıplak denize girmiş! Hii! Anadan doğma mı? Hayır, babadan olma! Öyle değil çavuş! Ah! bayılıyorum. Durdan misin inşallah. Benim kızım ha. Ben reis'in kızıyım dedi. Tiplak denize girmiş öyle mi? Kendi girmemiş ama girenlerle berabermiş. <laughs> ya Rabbi. Kızım. Aburaç babalıktı. Babacığım. Hiç değişmemişsin. Maşallah seni çok iyi buldum. Ben sana hiçbir şey bulmadım. Ne arıyorsun buraya? Beyler getirdiler babacığım? Kefil olursan çıkarırlarmış beni buradan. Hadi eve gidelim. Annemi çok özledim babacığım. Senin babanın ne? İmza ederseniz. Ben de kalem var babacığım. Mehmet çavuş, bu işi kimse duymasın, bu bir memleket meselesidir. Bununla beraber gözlerinizi öperim. Merak etmeyin, kimse duymaz reis bey! Duyulursa şerefim itibarlım iki paralı kolu, koskoca belediyesinin kızı... ...Bir takım serserilerle beraber karakolluk olmuş, tanrı uğrudur! Hepsi üniversiteli, üstelik dilimizi de biliyorlar. Türkiye'ye hayran hepsi babacığım! Ne olursa olsun! Rakiplerim olacak herifler zaten gözüme oyma çalışırlar! Bir de sen başıma iş çıkarma, tamam mı? Tabii babacığım! Yalnız... ...Müsaadenizle... Ne müsaadesi? Aa yeter bey! Sıkma kızı! <laughs> Açıkçası misafire var, söyleyemiyorum! <laughs> Onu biliyoruz! Yukarı alayım, değil mi anne? Al kızım, al! Hi sugar. How are you? Bismillahirrahmanirrahim. Hello. Memlekette ahlak kalmamış. Yavrum. dünyanın sonu cıldı. Kurban olayım. Gelin, gelin. <laughs> Merhabalar. Dur! Şu bu lan Ha? Söyle. Arkadaşlarım babacığım. Hello. Yok öyle şey. Ayıp ettin amca. Kızım bizi ta İngiltere'den davet etti. E sen bizi sokağa mı atacaksın? Yok, yatağıma alacağım. <laughs> Yok öyle şey. Ben yukarı eçek horoz bile bırakmam. Anladın mı? Mr. Reis uncle, have a cigarette please, ha? Maalesef aşağıda yatamazsınız! Aman bey, kızımız hepsini davet etmiş, üstelik on paraları bile yokmuş! Değil mi ya? Metelik yok vallahi! Nedir bu lan pantolon, verciye mi kestiler yarısını, he? Mesela! Git, serseri herifler! Türkçeyi nerede öğrendin sen? Aaaa! Sus! Çek! Yeter! uzatma be amcacığım yap bir kolaylık bize Ne alırsınız babacığım ya. ne alırsınız Geçi bahçede yatına bak çit istem ama Ay hadi bakayım dışarı çık hadi <laughs> <Sütür! gülüyor>